Merhabalar efendim. Ahiret derdi olanın dünya derdi olmaz. Tokat Zile evliyalarından Mustafa Kuddusi Hazretleri bir gün başını eğmiş, yaşlı gözlerle ağlıyor. Yakınları onu böyle gördü ve sordular. Niçin ağlıyorsunuz efendim? Bir derdiniz mi var? Başını kaldırdı mübarek. Evet, derdim var. Hem de çok büyük. Merak ettiler. Hayrola, derdiniz nedir söyleyin de bir çaresine bakalım dediler. Derin bir ah çekti. Kıyamet gününde günahkar insanların hali ne olur? Affedilmezse cehennemde nasıl yanarlar? O ateşe nasıl dayanırlar? Oradakiler şaşırdılar. Derdiniz bu mu efendim gerçekten? Evet, tek derdim bu. Bu derdi olanın başka derdi olmaz ki zaten. Dert ahiret derdidir ve şöyle bitirdi sözlerini. Ahiret derdi olanın dünyada derdi olmaz. Dünyayı dert edinenin de derdi büyük olur ahirette. Bir gün de buyurdu ki, kardeşlerim, kendinize arkadaş seçerken çok dikkatli olun. Arkadaş çok mühimdir. Sevgili Peygamberimiz buyurdular ki, kişinin dini arkadaşının dini gibidir buyuruluyor aleyhissalatü vesselam. İnsanın kalbi bulunduğu yere ve yanındakine çabuk meyleder. Bu sebeple çok dikkat edin. Neye dikkat edelim dediler. Kiminle oturup kiminle konuştuğunuza dikkat edin. Kiminle berabersiniz, arkadaşsınız, kimin sohbetini dinliyorsunuz, kimlerin kitabını okuyorsunuz. Bunlar hep arkadaş kısmındandır. Bütün bunlar sizi ya sonsuz saadete götürür ya da ebedi sonsuz felakete. Ve ekledi. Ahirette azaplardan kurtulmanın bir tek çaresi var. Bu iki değil ha buyurdu. İki değil, bir. Sadece bir. Nedir efendim dediler. İyilerle beraber olmak. İyilerle beraber olan iyilerden sayılır buyurdu efendim. Fi emanillah.